Arkadaşlar Orucaz şu videonun girişini 15. çekişim bir türlü beceremiyorum. Sizlere güzel bir haberim var. Burayı lütfen iyi dinleyin. Atlamadan zıplamadan bakın yani. Bir canlı yayın sitesinden teklif aldım. Bu ne demek oluyor? Artık YouTube dışında bir maddi gelir sağlayabileceğim başka bir platform demek oluyor. Ve bu parayı da tabii ki yine YouTube harcayacağız. Yine sizlere harcayacağız. Belki tabletimizi geliştireceğiz. Belki işte bilgisayarımızı geliştireceğiz. Kamera, mikrofon vesaire. Bunların hepsi arkadaşlar parayla oluyor. Ve benim YouTube'dan kazancım maalesef bunları karşılayacak boyutta değil ve sizler de bunun zaten farkındasınız. Canlı yayınlarda her canlı yayının sonunda benim bilgisayarım kapanıyor. Çünkü kaldırmıyor abi. Laptopla yapılabilecek bir şey değil. Masaüstüler olmuş 15-20 bin TL. Ben de bu parayı kazanamadığım için maalesef yerimde debelenip duruyorum. Bu canlı yayın sitesinin ismine gelecek olursak Bigo Live. Yaklaşık 2 hafta 3 hafta önce bana teklif sundular. Ancak ne negatif ne de pozitif cevap vermedim kendilerine. Çünkü izleyicimle bunu paylaşmam lazımdı. Son birkaç yayında birkaç tık çıklattım yani sizlere böyle bir şeyler var gibisinden. Birçoğunuz da olumlu yaklaştınız. Abi tabii ki git işte izleriz vesaire. Çünkü o sitede arkadaşlar bir şart varmış. Eğer yayınlarım 40 kişinin altına düşerse canlı yayınlarım, o zaman ücret ödemiyorlarmış. Böyle bir riskli bir durum. Ben de size inanaraktan, size güvenerekten bunu paylaşmak istedim. Çünkü canlı yayınlarımız seviliyor biliyorum YouTube'da ve Bigo Live'da da aynı şekilde o kitlenin toplanacağını düşünüyorum. Bu ne demek abi? Eğer o kitleyi toplayabilirsek para kazanacağız ve bu parayı tabii ki sizlere de dağıtacağım. Birçok kişiye Brawl Pass'ler vereceğim. Zaten ilk yayınım özel. Yarın saat 3'te açacağım yayında. 50 TL kendi cebimden vereceğim tabii ki. Bu demek olmuyor ki YouTube'da canlı yayın açmayacağız. Her ayın tek gününde Bigo Live'da 3 saat yayın açacağım arkadaşlar. Şartları var 16 gün vesaire diye. YouTube'da ise ertesi günü 5 saat yayın açacağım. Hatta Bigo Live'da 3 saat yayın açtığım gün YouTube'da yine 2-3 saat de açmayı düşünüyorum. Zaten işim bu arkadaşlar, yayın açmak vesaire. Umarım ki desteklersiniz. Açıklama kısmında Bigo Live'in indirme linki var ve artı olaraktan da arama kısmına Süleyman Serin yazarak beni bulabilirsiniz. Oradan bulamazsanız da yine ID'mi açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bir takip edin abi. Bildirim zaten sizlere gidecektir. Bu arada ben o sitenin tamamen oyun kategorisiyle alakadarım. Beni bir oyun yayıncısı olarak çağırdılar. Haberiniz olsun, diğerleriyle hiçbir alakam da yok. Beni oyun olarak seyrederseniz çok sevinirim. Umarım ki güzel şeyler yaşarız abi. Şimdi videomuza geçiyoruz. 53.000 oluyoruz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Vallahi arkadaşlar şöyle bir girişimizi yaptık. Evde misafirler var. Sesimi fazla yükseltemeyeceğim. Ama ve lakin artık 53.000 olmanın zamanı geldi değil mi? Uzun <laughs> zamandır bekliyoruz bu anları. Patır kütür çatır çutur sizlere şöyle birkaç maç da paylaşmak istiyorum videomuzda. Umarım ki sizler de beğenirsiniz ki beğenmeme gibi bir durumunuz da yok bu arada. <laughs> Sabah köründe şu an bu videoyu çekiyorum. Vallahi arkadaşlar okulda başladı. Adam bulmak da biraz zor. Açıkçası elimizden geldiğince yine kupalarımızı kasmaya devam edeceğiz. Bu arada çok hızlı bitirdik lan adamları. Naneyi yediler. Çok yüksek kupada değilim. 870 kupada oynuyoruz şu anda. Şuna bak, yüksek kupada değiliz dediğim kupalar artık 870 falan filan yani. Şöyle arkadaşlar bir maça daha girdik. Videonun sonunda bu arada profilimi bir göstereceğim. 35 ranklar, 30 ranklar hepsini bir toplu bir şekilde bu videoda görmüş olacaksınız. Onu da bir söylemiş olayım. Şöyle Jess'imiz burada bir beklemeye devam etsin. Ben de onu duvardan sektirerek öldürmeye devam edeyim. Allah'ım bu adamlar niye zor hareket ediyor? Onu yemedi. Güzel. Sıkıntı yok ama baya güzel bir atak başlattık şu anda. <laughs> Adamlar biraz dengesiz ilerledi. Bunun bedelini ağır ödeyecekler. Onu bir söyleyeyim ben. Vallahi en iyi savunma saldırıdır. Ben şu anda Primo'yu saldım. Vurmaya devam ediyorum yani. Tara oradan bir çekiş yapacak muhtemelen. Tara'dan bir çekiş geldi. Abicim hiç gözümüzü yummadan yani resmen kuleye <laughs> toptan tüfekle girdik lan. Yazık oldu adamlara vallahi. Yapacak da bir şey yok hocam. Artı 7 kupa daha aldık. 889. Bunu da 900'e götürüyoruz. Hadi bakayım. Abicim karşıya çok sıkıntılı bir komp geldi bu kez. Umarım ki alırız. Hayırlısı diyorum. Kaydı da başlattık. Bismillahımızı çektik. Bizimkilere fena bir şekilde girişiyorlar abi. Fena bir şekilde girişiyorlar. Kolta düşmemiz kötü oldu. Kolta düşmedim aslında. Ben düşmedim pardon. <laughs> Yanımızdakinin düşmesi biraz kötü oldu. Ufak bir hasar yedik ama toparlarız çünkü şu anda hepsini kestik. Vur abi vur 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 vur, ne varsa vur. Aynen docu da yedim böyle, yat aşağı. Mid'den bir ulti çaksam tabii ki biraz yerler. Abi çok güzel bir kontra atak yapıyoruz şu anda. Adamların yaptığı o minik hasarın bedelini %50 vurarak ödettik. Hatta adam sattı maçı. Yanlarında oynayan sattı maçı. Kompları bence bizimkinden bile iyi olabilir mi? Bakayım Nita var vesaire. Yo, zaten çok yakın bir kompuz birbirimize. Ama şu Tara'nın bu ultisinden sonra yani diyecek pek bir şey bulamıyorum. Çok da umurumda değil. Vurmaya devam edeceğim yani. Hop onu da aldım. Şöyle bir kuleye doğru biraz daha vuruş yapayım. Gayet güzel. %22'deyiz. Nita'nın ayısı geldi. Abicim şöyle bir canımı doldurabilir miyim? Fight'a geri dahil olacağım da. Tamam. Bunu kestim abi. Tehlike gitti ve winimizi aldık abi. Son kaç kupa kalmış bir gösterelim. 896 olmuşuz bu arada da. Ve son 22 kupa. Devam ki. Let's go diyorum arkadaşlar. Birazcık da Bibi ile birlikte yargı dağıtmaya devam edebiliriz bence. Şöyle bir sakince ilerleyip karşı tarafta Eevee görüyorum. Abicim Eevee'yi yani her yerde oynuyorlar. Allah'ım çıldıracağım şu karaktere. Artık sağlam bir nerf gelsin ya. Bıktık lan. Bütün modlarda, bütün haritalarda görmekten yorulduk lan. Hop şöyle bir şamar. Şöyle bir ulti. Bir de can alayım abi. Ben vurmaya devam ediyorum bu sırada. Adamlar zaten bizde oyalanıyor. Eleman sen bir yat bakayım aşağı. Güzel. Tamam. Tareti de çıkardı elinden. Gayet tatlı bir saldırı savunma yapıyoruz şu an için.
Vurmaya devam et abi. Vurmaya devam et. Allah'ım neler yapıyoruz ya. Neler yapıyoruz be Rıza Baba. Patır kütür çatır çutur adamların kulesinin içinden çıkmıyoruz yani. Mükemmel bir artı altı aldık ve şu an için kupamı görüyorsunuz arkadaşlar. Tam gaz devam. Nerede kalmıştı Gagam? Karşıya yine trajik bir komp geldi. Gerçekten bugün bizi zorlamak istiyor oyun ama 53.000 olacağım artık. Şu an Türkiye birincisiyiz ve anlık olarak 53.000 için de kolları sıvadım. Yani benim dışımda şu an Türkiye'de 53.000 olan pek adam yok yani. Pek değil. Şu an için evet adam yok güncel olaraktan. İleriki tarihlerde olabilir. Bu da çok önemli benim için. Yapıştırıyorum vuruşlarımı. Patır kütür çatır çutur bunları da yok ettik. Adamların kompu da bu arada iyiydi bence ya. Ama adamlar çabuk pes etti gibi birazcık. Rico'cum, Rico'cum beni sal agam. Rico beni sal agam. Şamarı vurdum. Şöyle de bir ulti attım. Ben işimi bitirdim abi. Ben işimi bitirdim. Daha da bir şey yapamam. Zaten de bayağı da hasarı yapmışız. Çatır çutur bitirdik abi. Çok iyi. Vallahi 53.000'i de yapıyoruz ya. Daha da bir gam yemem yani şu anda. Haydi bre diyorum arkadaşlar. Şu anda 53.000 kupa maçındayız. Karşı tarafta yine tatlı bir rakip var. Şu Dynamike'ı görünce zaten bir stres oluyorum yani. Dynamike'lar çok sorun çıkarabiliyor burada. Hayırlısı diyorum. Bu kez ama 53.000 olmak için en iyi gameplay'imizi çıkarmaya çalışacağım. Sakin. Sakin. Abicim bizim şeyin düşmemesi lazım Nihat'ın ya baştaki fight'ta. O çok önemli. Bak Dynamike aldı şu an lane'ini. Hadi hayırlı olsun. Abicim sen nesin ya? Sen insan mısın kardeşim? İnsansan insanım da, değilsen insan değilim de. Bu nasıl bir Dynamike'tir lan? Çekil git şuradan. Çok iyi abi. Çok iyi şamarlamaya devam ediyoruz. Ufaktan ben bir hasara başlayacağım. Tamam, kontrol şu anda benim lehime geçmeye başladı. Nere benim lehime geçmiş oğlum? Bu nasıl bir kontroldür? Nihat vur iki tane şu kuleye. Tamam abi, %60'a kadar düşürdük. Çok iyi. Spike şu anda kontrol yapabilir. Abi 53.000 olalım. Vallahi 53.000 olalım. Ondan sonra bunu zaten 1000 kupaya çıkaracağım. Ben devam edeceğim ama 53.000 olmak istiyorum. Şu kaydın heyecanını bir an evvel atlatıp rahat rahat oynamak istiyorum. Abi siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Rıza Baba kontrolü kaybetmeyelim. Kaybedersek deli gibi hasar çıkaracak bunlar. Tamam, çok iyi Dynamike. Daha doğrusu Dynamike diyorum. Bizim Spike çok iyiydi. Tamam, Dynamike'ı deli gibi dodge'luyorum. Ve düştüm. Evet. Tamam, Dynamike düşerse çok iyi olur. Dynamike düşerse çok iyi olur. Nihat. Düşmedi. Ben yine dodge'ya dodge'ya bizimkilerin ortaya çıkmasını sağlıyorum şu anda.
Ay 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 ay, otoyu kes, otoyu kes, otoyu kes. Sana bunu atarım reisim yani, sen geçmiş olsun. Bizim 53.000 maçımızda böyle bir hata yapmayacaktın yani. Güzel de bir rakipmiş kendileri. 960 kupa olmuşuz ve ekranda 53.000 kupa arkadaşlar. Sezonun bitmesine daha tam olarak 13 gün 22 saat var ve ben çok deli bir şekilde kupa kastım. Şöyle bir dükkan değil de savaşçılar kısmında arkadaşlar gösterebilirim mevcut savaşçılarımı. Gördüğünüz gibi 1000 kupalar, 1250'ler havalarda uçuşuyor yani. Gerçekten rekor üstüne rekor kırdık şu sezonda. İnanılmaz bir profilimiz var. En düşük karakterim de şu anda 789 ile birlikte Barley. Bunları da kasacağız. Ve şu anda liderlik tablosundan isterseniz yerelde Türkiye birincisi olduğumu ve dünyada da şu anda anlık olarak dünya 50.si bir hesap olduğumu gösterebilirim. Bana bu süreçte yardım eden tüm arkadaşlarımıza da ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve ben kaçıyorum artık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.